İlk günden beri İngiliz Burnu Foça'nın her zaman en güzel yerlerinden bir tanesidir. Ve maalesef otuz beş yıllık bir yönetimin hiç görmediği, görmek istemediği çok değişik önlemler alınarak kullanıma kapatılan bir yerdir. Maalesef ilgisizlikten ötürü Foça'mızın kalbi dediğimiz İngiliz Burnu bizim Foça'daki en büyük değerlerimizden bir tanesi. Biz Foça halkının yürüyüş yollarının olduğu, yine Foça'nın en güzel yerinde, İngiliz Burnu'nun en güzel yerinde Foça halkının kullanımında olacak bir sosyal tesis projemiz var. Bisiklet yollarıyla, yürüyüş yollarıyla, denize kullanım alanlarıyla İngiliz Burnu'nun ayağa kalkması, İzmir'in gerçekten e, insanların gönül rahatlığıyla Foça'ya geldiği. Hatta Foça halkı bunu çok iyi hatırlar. Bir zamanlar Haşim abimiz vardı, traktörlü bir projemiz vardı. Bu alandaki otopark sorununu çözmekle alakalı bu ring seferlerini kullanmakla ilgili projemiz var. O geçmişteki Foça'yı ayağa kaldırmak istiyoruz. İnsanlarımızın denize gittiği bir İngiliz Burnu, insanlarımızın yürüyüşe gittiği, hanımlarımızın spor yaptığı ve yanı başındaki İngiliz Burnu'yla İncir Adası'nın birleştirerek e, daha iyi bir e, alan yaratılmasını. Hatta siz de burayı çok iyi biliyorsunuz. E, köprülerle birleşecek bir e, ada projemiz var. İngiliz Burnu'nu e, adayla beraber daha aktif kullanılacak bir alan olmasını istiyoruz.